AKINSOFT WOLVOX ERP sipariş oluşturma. Pazarlama sekmesini detaylı bir şekilde inceleyelim. Pazarlamacı kullan alanı, siparişinizde tanımlamış olduğunuz pazarlamacının üründen ya da işçilikten alacağı prim oranını belirtebileceğiniz alandır. Sipariş bazında seçeneğini işaretler isek, cari kartından belirtmiş olduğumuz Özel Bilgiler 2 sekmesinde yer alan pazarlama sistemini kullan seçeneğini aktif ettikten sonra üründen alacağı yüzde veya işçilikten alacağı yüzde oranları ilgili alana cariyi seçtiğimizde gelecektir. Satır bazında seçeneğini işaretlediğimizde hareketler alana pazarlamacı personelin adı, pazarlamacının üründen alacağı yüzde ve pazarlamacının işçilikten alacağı yüzde alanları gelmiştir. Görmüş olduğunuz alandan pazarlamacıyı seçebilir. Aktarma butonu sayesinde tüm stoklarınızı aktarabilir veya stok bazında pazarlamacınızı değiştirmek ister iseniz görmüş olduğunuz alandan pazarlamacınızı değiştirebilirsiniz.